Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa hafta içi günümüzde pazartesi günü olarak herkese hayırlı iyi akşamlar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Komik Krem oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyuna tuşuna giriyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki oyun amacımız şu. Şimdi biz buradan <clears throat> uçak seçiyoruz. Bu uçağımızı oluşturuyoruz bu tabletlerden. Ondan sonrasında da seçtiğimiz uçağın şurada sağ tarafta bir kapı altı falan görünecek. Yön de var, isterseniz bakın. Şimdi arkadaşlar, ben bu tableti açıyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Pardon arkadaşlar. Ailemi uyarmam gerekti de. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bir uçak seçmemiz gerekiyor. Bu 525 lira. Bu 400 lira zaten. Zaten biz bunu almışız. Bu nereye gidiyor? Bilmiyorum. Neyse, seçelim gitsin. Yemeklerimiz de hazır. Tamamdır. Tamam. Şimdi kapı ona gideceğiz. Yönümüzü ilk başladığımız için hemen hemen şöyle gidelim. İlk önce bu ok yönünü takip edeceğiz arkadaşlar. Hatta kendimiz de gidebiliriz. 10. Kapıyı nerede bulacağımızı biliyorum. Gelin bakalım. İşte kapı. İşte 10. kapı. Bu tarafta olmalı. Tamamdır, uçağımıza geldik. Hoş geldiniz pilotlar. Buyurun buyurun buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun. Herkes yerinde kontroller yapılsın. Şoför bey, hazır mısınız Murat Bey? Hazır mı? Efendim, Murat, ay Murat diyorum. Ali Bey, hazır mısınız? Hazır mısınız efendim? Ve sen Ahmet, sen hazır mısın? Hazırım efendim. Güzel. O zaman kapımızı kapatalım. Siz rahat rahat yolculuk yapın.
Hemen bir işe başlayalım. Yolcularımız gelmek üzeredir. İşte yolcularımız. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Geçebilirsiniz. Müsaitiz. Buyurun buyurun buyurun. Herkes gitsin yerlerine. Herkes yerlerine. Bavullarınızı alın. Hadi hadi hadi. Hadi hadi geçin. Zamanımız daralıyor. Tokyo yolcusu olan kalmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar uçağımıza binecekler. Şimdi biz de buraya düşen görevi yapacağız. Bir de Tommy da onlara eşlik edeceğiz. Hemen şu kapakları kapatalım.
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck.
Bunlar niye hiç dikkat etmiyor?
Welcome aboard the flight.
Hiç kapılarını kapatmıyorlar.
We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
Tamam, şurayı da kapat. Şurayı da kapat.
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Tamam. Tamamdır. Şimdi bunun etişine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi şurada emniyet kemeri sembolü var. Tamamdır, anlaşıldı. Buna hiçbir şey yok bunda. Tamam. Bunun da emniyet kemeri takması lazım. Sorular soruyoruz. Kemeri takabilir misin? Tabii. Bu uykulu <laughs> gözlükle. Bu biraz bir şey. Ve tabii ki emniyet kemerini takabiliriz. Uçağın kapısını da kapatıyoruz. Her şey yolunda mı? Bakalım bakalım bakalım, her şey yolunda mı? Şimdi yeniden kontrol edeceğiz. Tamamdır, her şey yolunda. Şimdi kapıyı kapatalım. Tamamdır. Kapıyı şimdi kalkışa hazır. Şimdi taksiye atlayalım.
Flight attendants, please be seated for takeoff.
Şimdi buradan aletlerimizi alıyoruz. Neyse ya, boş verin siz. İhtiyacımız olabilir, ne olur ne olmaz. Şimdi biz de hemen koltuğumuzda oturalım. Bir dakika ya, şu kapakları kapatmada içim rahat etmiyor. Tamamdır. Tamamdır, artık kalkış için hazırız. Emniyet kemerimizi de bağladık. Hadi bakalım. Uçağımız kalk. Evet sayın. Evet sayın yolcularımız. Uçağımız kalkmak üzeredir. Lütfen yerlerinizi alınız. Allah, biraz sallanıyoruz sanki. Allah! Kalkış için hazır olun. Woohoo! Ve resmen uçuyoruz. Woohoo! Harika.
Ay, ay. Hala biraz sallanıyoruz. Yükseliyoruz. Hala yükseliyoruz. Heh. Oh.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude.
Şimdi seyir halindeyiz.
The flight attendants should start their in-flight service shortly.
Dur bir dakika.
Sit back, relax, and enjoy the flight.
Dur bakayım. Yiyecek bir şey ister misin? Bir dakika. Hemen şöyle bir kraker vereyim. Buna da bir kahve. Bu da kahve. Hepsi kahve istiyor. Oo, kraker. Neyse ben de bir yerime oturayım. Birazdan uçağımız... Niye sallanmıyor? Sallaması lazım da. Neyse. Neyse. Dur bakayım. O kurabiyelerimiz var. Dur bakalım. Şöyle hemen su verelim ziyaretçimize. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. <gasps> Neyse teşekkürler diyor. Bu iyi. İlk önce ona kraker verelim. Ondan sonra da bir de kahve olsun. Coca-Cola. <laughs> Bu da yine Coca-Cola istiyor. Sanki bir şey olacakmış gibi hissediyorum ama neyse. Şimdi bunu da verelim arkadaşımıza. Merhaba dostum. Dur bir dakika. Bu ne istiyor? Kraker istiyor. Şunu hemen kısaca verelim. Ve bunu da verelim. İyi çıkardı. Servis bitti. Yolcular sadece içi ve atıştırmakla gitmiyor.
This is your captain from the flight deck.
Çöp zamanı geldi.
We have started our initial descent and will be landing soon.
Yiyecek veya içecek sipariş eden yolculara doğru, sipariş eden yolculara doğru yürüyün ve çöp ikonlarına tıklayın.
Thanks for flying with us. We hope to see you again soon.
Tabii. Tamam. Hepsi harika. Lan oğlum ya. Hava güneşleniyor.
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
İnmeye neredeyse hazırız. Hazırız. Yolculuğumuzda geçiyoruz. Ve iniş içinde hazırlı olduğunuzda emin olun. Dur bakayım. Ve tabii ki de koltuğunu dik tutabilir misin? Diğer sorunu var mı? Tamam.
Pardon. Elbette. Kemerini taktı. Bu da tamam. Varış için hazırız. Kareye tıkla. Allah'ım bismillah. Gidiyoruz. Woohoo! Lütfen iniş için bekleyin. Ne oluyor? Aa. Bakalım ne yapıyorlar bizim pilotlarımız. İnişe geçiyoruz. İnişe geçiyoruz. Herkes sıkı tutunsun. Çok kötü bir düşüş yaptık. <gasps> Tekerleklerimiz neredeyse ezilecekti. Oy, çok çok kötü düştük ya. Çok çok sıkı bir iniş yaptık. Bu kadarcık mıydı? Ben bir daha oynamak istiyorum. Bu gelmedik mi? Motorlar hala çalışıyor. <gasps> Devam et, devam et, devam et. Devam et. Lan oğlum ya, sanki uçak değil de araba sanki ya. Vay be. Şimdi sakız sakız <laughs> çiğniyor bir de. Ay kullanırken ya. Vay. Pencereden bakabiliyoruz. Lan oğlum. Tamamdır, bağlanıyoruz. Bağlanıyoruz. Bağlandık. Tamamdır. Vay be. Nasıl bir maceraydı? Hadi, hadi gel gel gel. Kapı açılsın. Herkes iyi mi? İyi zaman, teşekkür ederiz. <laughs> Harika.
Bu izlerinizi almayı unutmayın. Vay. Vay be, çok güzel bir maceraydı değil mi? Şimdi bakalım Tokyo nasıl bir yermiş. Evet. Hadi bakalım herkes. Niye herkes burada toplanıyor şimdi? Ha. Çıkışa gidiyorlar sanırım. Aa, arkadaşlar nereye gidiyor? Ah ya. Ben bir daha oynamak istiyorum ama. Çok güzel bir şeydi ya. Ben bir daha oynayacağım. Kendimi sıfırlıyorum. Neyse, yeni bir uçak oluşturalım. Seçelim onu. Onayladım abicim, satın aldım. Ha. Bu kaç lira ki? New York. Tamamdır. Kapı 8. Bir de geçelim. Şöyle hemen geçelim. Kapı 8. Şu tarafta olmalı. Heh, 8. kapı. Bir dakika. He. He. Birinci kapı orası, 8. kapı orası. Neyse dur bakalım, peçeteleri alalım. Bir dakika, şöyle koysam falan olmaz. Şuradan ne olur ne olmaz diye adetleri de alalım. Bir işe başlayalım.
<laughs> Emniyet kemeri kapalı. Can yeleği ne olur ne olmaz tabii. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Herkes içeri, herkes içeri. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun buyurun. Hoş gelmiş. Herkes hoş gelmiş.
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight.
Şöyle hemen kapılarımızı kapatalım.
We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
Ay bu da ne? Bu da ne ya? Allah Allah. Ha, oh. Tamamdır. Şunu kapatalım. Arkadaş nasıl unutursunuz? Şurada ben emniyet kemerleri takmaya neyse. Tamamdır, hepsini iyi dedi. Şunları kapatmayı unutmuşuz. Tamam. Burada da sıkıntı yok. Kapımızı da kapatalım. O zaman kalkış için hazırız.
Flight attendants, please be seated for takeoff.
New York yolcusu kalmasın. Allah gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah! Olivier vay canına. Uçuyoruz. Kapı tekerlekler kapanıyor. Vay. O bulutların içinden geçmek çok zor. Vay. Harika.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly.
Şimdi buna ne istiyor?
Sit back, relax, and enjoy the flight.
Cips istiyor. Cips ver. Bir de kahve, bir de Coca-Cola istiyor. Bir tanesi.
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck. There's some weather nearby which may cause us to encounter severe turbulence over the next couple of minutes.
Önümüzdeki şiddetli türbülans için Allah!
At this time, we recommend that flight attendants get to their jump seats.
Şiddetli bir türbülans mı olacak? Demek ki o yüzden sallanmıyor diyorum.
Niye türbülans oluyor ki bana? Yorumları yaptın. Ne oluyor? Uçak niye sallanıyor? Deprem mi oluyor yoksa? Aa, kaçın. Herkes sallanıyor, imdat. Aa, sallanıyoruz. Niye sallanıyoruz arkadaşlar? Nasıl türbülans yapılıyor?
This is your first officer from the flight deck speaking. We seem to be through the worst of the turbulence. Sorry about how rough it got.
Ah.
The aircraft is perfectly fine though.
Neyse ki bitti.
Thank you for your cooperation and patience.
Neyse ki bitti. Şimdi bu da ne istiyor? Cips istiyor. Cipsler. Cips yiyelim. Biraz da kahve. Bu cips istiyor. Al bakalım. Ay pardon. Cipsleri istiyoruz. Sonra da bir de süt kahve alsın. Bu da kahve istiyor. Bu da cips istiyor sanırım. Ya da kraker istiyor. Krakerler alabilir miyim? Tabii ki ama tüm krakerleri yeme. Tamamdır. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu arkadaşımıza da kokola verdi kaldı mı? Tamamdır. Şimdi bunları uyarmamız gerekiyor. Şimdi onları uyarmalıyız. Oh. Afiyet olsun herkese. Aa, bir tanesini unuttum. Al bakalım kahveni. Unutmuşum. Aa, affedersiniz. Herkes için afiyet olsun. Ana, şarjım bitiyor. Neyse dur. Dur bir dakika. Şarjım 9. Ha? Ha? Nasıl ya? Kahve? Ha, su istiyorsun. Çok teşekkür ederim, rica ederim.
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon.
Gece oldu.
Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
Evet. Çöpleri toplayalım. Afiyet olsun. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar.
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
Bak bak ne yapıyor bir de. Önlemleri almıyorlar bir de. Şunlara bak. Tamam.
Emniyet kemeri takacak olan var mı? Bir daha kontrol edeyim. Tamamdır kaptan. Tamamdır kaptan, biz hazırız. İnişe geçebilirsiniz. Allah. İniş başlıyor. <gasps> Olamaz. Bir uçak daha geliyor. Nereye gitti? Göremiyorum. Vay. Tekerlekler açıldı. Pisti görebiliyorum. Woohoo! Harika. Harika bir iş çıkardık. Az önce nasıl da sallandık. Aa! Arkadaşlar yine sarsıldık. Ne oluyor? Başımız dönüyor sanki, deprem oluyor. Tekerlekler mi çok çarpıyor acaba? Bizim pilotlarımız ne yapıyor bakalım. Vay be, pilotu hala, hala kullanıyorlar. Sanki uçak kendi kendine gidiyor. Taksiye atlayalım. Tamam. Tamamdır. Tamam, tamam, tamam. Hepsi tamamdır. Tamam. Kapıyı açabiliriz. Pilotlarımız açabiliriz. Siz de gidebilirsiniz. Bana nasıldı ya? Görüşmek üzere. Vay be, harikaydı. Dur bakayım. Pilotlarımız görüşmek üzere. Görüşmek üzere efendim. Görüşmek üzere. Yeni bir görevde güle güle. Neyse, hemen de gidelim de ben de biraz dinleyeyim. Uçakta rehberlik yapmak zor bir işmiş. Oo, herkes çıkışa gitmiş. Uçuş tamamlamadan önce tüm üst koltukları aç. Hii, unuttum. Efendim yine bineceğim. Bilmem lazım, bilmem lazım. Dur, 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 dur.
Oh, topladım paraları. Güle güle pilotlar. Görüşürüz efendim. Görüşürüz efendim. Ali Atlet, siz çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Rica ederim, bu pilotluk bizim görevimizdir. Ah, evet arkadaşlar, bugün videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.